Sıradan adam.
İçimden bir his şimdiye kadar yaptığım en zor videolardan biri olacak diyor. Çünkü bende de kıyısından köşesinden biraz mükemmeliyetçilik olabilir. Anladığım kadarıyla bölgede bir çalışma olmuş. Kapağı geri takan işçi dayı da birilerine sinir krizi geçirteceğinden habersiz bırakıp gitmiş kapağı öylece. Mükemmeliyetçiliği bir tarafa bırakıyorum. Bu resmen vahşettir arkadaş. O güzelim sakıza öyle hunharca dalınır mı Allah'ını seversen? Öncelikle kırmızı boncuklar arasındaki mavi boncuğu tespit eden arkadaşı tebrik etmek istiyorum. Ama ufaktan gerilmedim desem yalan olur. Neyse, umarım o boncuğu ait olduğu yere koymuştur. Bunu yapanı görseydim büyük ihtimalle döverdim. Bence bu insanlar bilerek simetri takıntısı olanları trollüyor. Yoksa kimse pizzaya ortadan dalmaz öyle. Köpecikler oldukça sevimliler. O konuda hepimiz hemfikiriz. Ama en baştaki iki tane beyaz köpek yan yana gelip sırayı bozmuşlar. Ben olsam hemen düzeltirdim durumu. Bu konuda en çok mimarlar başımızı ağrıtıyor arkadaşlar. Bakın mesela kesişim yerlerine. Hiç olmuş mu şimdi? Azıcık daha sağ tarafa kaydıraymış ne olurmuş sanki? Bu güzelim kitkatları bir bir sırasıyla koparıp afiyetle yemek varken hepsini birden hunharca ısırmak olmuş mu ey çikolata sevdalısı kardeş? Hadi az evvelkini bir nebze olsun anlarım da bu nedir arkadaş? Kesin bir iddia sonucunda böyle bir işe kalkışılmış. Yoksa böyle şeyler yapılmaz kolay kolay. Ne güzel başlamışsın efendi gibi sırasıyla haplarını kullanmaya. Hayır nedir yani, sekansı bozup ortadan alıyorsun hapı. Siz siz olun, böyle şeyler yapmayın sakın arkadaşlar. Demiştim size en çok da mimarlardan çekiyoruz diye. O bitkiyi yolun kenarına koyacağına hiç koymasaydı yoldan geçen mükemmeliyetçilerin ayarlarıyla oynamamış olurdu. Hepsi kapalı da şu vatandaş niye açık? Tabii ki ihtiyaç duyulduğu için de lamba açık olabilir. Ama insanda yine de hepsini eşitleme isteği doğuyor işte. Yukarıdan aşağı 3. sıraya bir çözüm bulmak lazım. Yoksa her bakanı rahatsız eder bu görüntü. O değil de böyle fayansları olan bir yerde yaşayabilir miydim bilmiyorum. Şimdi işin simetriyle olan ilişkisini bir tarafa bırakıyorum ve soruyorum sizlere. 3 tane lavaboya 5 tane kağıt havlu koymak hangi akla hizmet? Biri bana açıklasın lütfen. Az evvelki rögar kapağını ters takan dayı ilgilenmiş olabilir yine burayla. O değil de yolun o şekilde olması engelli kardeşlerimize sıkıntı yaratabilir. Umarım düzeltmişlerdir. Kağıtlara değil arkadaşlar, tavandaki ışıklara dikkat edelim. Yine bir tasarım hatası bizi bizden alıyor gördüğünüz gibi. O iş yerinde çalışan bir mükemmeliyetçi varsa vay haline valla. Eğer aramızda tasarıma ilgi duyan ya da mühendis olacak arkadaşlar varsa bu vatandaşları iyice inceleyip sakın böyle şeyler yapmasınlar. O yüzden de anlatıyorum biraz bunları. Mesela bakın şu yerdeki desene. Her şey gayet güzel gidiyorken kahverengi altıgenler buluşamamış bir türlü. Söküp baştan yapmak çok zor. Gitmiş o yüzden böyle. Yahu o güzelim turtayı yapan güzel insan ince düşünüp kesme yerlerini de ayarlamış ne güzel. Böylesi bir sanat eserini şimdi yapılır mı bu be abi? Sorarım sana.
Bir taraftan insan mutlu olurken bir taraftan da sinir oluyor bu fotoğrafı görünce. Ben olsam 1 dolar da benden der ve 40 dolar verirdim muhtemelen. Yahu şimdi bu kabul edilecek gibi değil. Sen kalk güzelim prensesin yüzünü yan yapıştır. Hayır, bunu yapan işçinin gözünden nasıl kaçar böyle bir hata? Bence kesinlikle bilerek yapmış. Abartısız söylüyorum. Eğer bu evde yaşıyor olsaydım ya o fayansı söker aynı renk olanından bulup takardım ya da o fayansı diğerleriyle aynı renge boyardım. Arkadaşlar şaka maka ben gerçekten gerilmeye başlıyorum artık. Orta yazan ışığı en sola yerleştirmişler. Muhtemelen elektronik aksamı yanlış bağladıkları için de düzeltememişler bir daha. İyice inceledim bu fotoğrafı, oturakların vidaları var mı diye. Ama sanırım kaynaklamışlar. Yoksa eminim simetri takıntısı olan bir psikopat düzeltirdi kesin bunu. Ve son olarak bir mühendislik harikasını daha paylaşıyorum sizinle. Kelimeler kifayetsiz, yorum sizin arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim.